beraber 18 konum gitti. Hiç umurumda değil. Peki sen zoruma gidenler ben namazımı kılmadım. Kılmadım. İlk okul mezunuyum. İngilizceyi öğrendim, okuma yazdım. Ben niye Kur'an okumuyorum? Hatayı ben kendimde buluyorum. Kendimde. Allah Teala bize bir ders verdi. Namazımızı kılmıyordum. Eşim kılıyor bana kaç sefer dedi kıl namazını, kıl namazını. Kendi kendimi şirk Keşke kılsaydım. Keşke kılsaydım. Keşke kılsaydım. Dün televizyonda söyledim. Bak namaz kılmadık. Bütün minareler köyde dikkat edersen hepsi yıkıldı. Minareler hepsi. Niye biliyor musun? Kimse namaz kılmadığı için. Hep bana hep bana. Aha çalıştım 20 sene. Bir buçuk dakikada gitti. Bir buçuk dakikada. Ne oldu? Hı. Çadırda kalıyorum. Bana trilyonlar versen ama hatam ne? Ben namaz kılmadım. Onu bana bir ders oldu. Allah inandırsın sizi var ya. Dün teyzeye dedim ki su, abdest alacak suyumuz yok. Yok. Gerçekten yok. 15 gündür ben yıkanamadım. Gittim kızım yanına. Dün büyük burça. Orada yıkandım geldim. Yani. Dedim ki namaza başlayacağım ya. Şimdi kılmak istesen de suyu bulamıyorsun. Yemin ediyorum sana bak kendi kendime bak bütün gece elimde bir tesbih var. Kaç habbe var? 99 değil mi? Allah inandırsın sen Dün ben tam 27 defa Allahu Ekber, Subhanallah, Allah Masalara Muhammed tamam e Ne düştüm? Hatalıydım. Ben buradan çıkmam mucize. Allah Teala bana bir ders verdi. Al işte malım, mülküm olsun. Çalışıyordum erken. Bir namaz kılmadım. Evet. Keşke namazımı kılsaydım. Keşke bak kılsaydım namazımı bütün mallar geçiyor hiç umurumda değil. Şimdi umurumda bir an önce Kur'an'ı öğrenmek okuyacağım. Vallahi bak namusuma devlet de verse, bugün şimdi konuşuyordum. 10 tane inek verecek bana. Bütün sütünü dedim Ayşe dedim eşime istemiyoruz dağıtacak Allah için. İstemiyorum. Bütün sütünü. Bütün sütünü böyle var ya yemini çıkar fazlasını millete dağıtacağım bir ders. Abi almadık ders. Evet. Yahudilerde çalıştım, Hristiyanlarda çalıştım. 15 yılını de verdim. Para kazandım, kazandım. Ama dinimizi, imanımızı, imanımızı, dinimizi. Evet, evet. abi. unuttuk, unuttuk. Herkes para, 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 altın, para, araba, altın, para. Aha. Ne kaldı? Bak, milletin verdiği gece ve üç kişiyi doyuran adam bir köpeğe Allah Teala beni muhtaç etti, bir köpeğe. Köpek beni çıkardı bunu. Bu bir ders. İnanana, güvenene. Ama Allah bizi imanımızdan, dinimizden ben hatta yaptım. Keşke okusaydım. Keşke namaz kılsaydım. Keşke İngilizceyi öğrenmeseydim, Kur'an öğrenseydim. En büyük servet